Bir restoranda, ya ben Beşiktaş oyuncuyum, o da Galatasaray Kulüp Başkanı. Gittim, samimiyetle selam verdim, o kadar yani. Ertesi gün gazetede bizim yorumcumuz şimdi İbrahim Seten işte, onun <laughs> gazetesi o zaman çalıştığı gazete Vatan'da.
Vatan Gazetesi.
Ümit Karan'la benim takasım var. Benim üstümde Galatasaray forması, Ümit'in üstünde Beşiktaş forması var.
Hatırlıyorum. Hat- Biliyorum, hatırlıyorum, hatırlamam.
Yemin ederim bak. Ondan sonra Serhat Ulueren'e çıkıldı. Bazıları yazıp çiziyor da ki yani metodolojiyi, o tarihleri yanlış hatırlıyorlar.
Evet. Berdan
Sonra Serhat Ulueren röportajı, ondan sonra bir, bir buçuk iki sene sonra falan Fenerbahçe hikayesi yani.
Berdan bir internette de bir baksanıza, eğer varsa izleyicilerimiz de atabilirler ya. Bir Ümit Karan, Tümer Metin takası diye bir girin bir bakalım. O belki o gazetenin manşeti vardır. Buyurun.
Neyse tabii Fatih Hoca kesti. Ben de abi Fenerbahçe maçı yaklaşıyor ama sözleşmeyi imza atmıyorum. Fatih Hoca da zorla atmazsan oynatmayacağım diye kafasına takmış. Biliyorsun taktığı zaman mümkün değil. Çeviremezsin kafadan.
Yok ya, Fatih Hoca öyle şeyleri kafasına takmaz Ümit. <laughs>
Abi Fenerbahçe maçı yaklaşıyor. Benim en sevdiğim maç. Yani bana şu, hangi maç oynamak istersen hayatta bir tek bu maç oynamak isterim. <coughs> Geliyor maç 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 gel, yaklaştı, bir hafta kaldı. O ara Sinan abi her gün beni arıyor ama. Oğlum rahat ol bizdesin. Biliyorsun Sinan abi rahat konuşur yani hiç yormaz kimseyi. <laughs> Rahat ol bizdesin. Tamam rahat ol da öyle rahat olunmuyor. Fenerbahçe maçı geldi. Benim maçım. Yani pas geçmeyi sevmiyorum. Abi ne yaptım?
Pas geçmeyi sevmiyorsan imzayı atacaksın.
Ne yaptım tabii?
Tabii ki.
Tabii ki. <laughs> Fatih Hoca'nın oğlan oldu tabii. İmza attım. Lak diye ilk on birdeydim. <laughs> Ama o kadar hani derbinin bizim için ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum aslında.
Ee, tabii.
Yani benim imzama bile etki yarattı. Çok etkisi var yani.
Yoksa Beşiktaş'a gidiyordunuz.
Yani
Ben iki üç derbi kaçırdım biliyor musun? Duygudan sebep söylüyorum bunu. Özellikle İnönü'deki maçlarda o ilk geldiğimiz seneler. Yani böyle fazla yoğunlaşmaktan, fazla konsantrasyon, bilmiyorum size oldu mu hiç? Fazla konsantrasyondan istediğim performansı bir türlü çıkaramadığım derbiler oynadım. Sonra bir iki, iki üç sene sonra falan, iki sene sonra falan açıldı o. Yani dört beş derbi sonra falan açıldı.
ben hep rahattım ya. E, takımdaki en rahat bendim yani.
Hocam,
Benim odama geceleri kimler geliyordu? Hasan Şaş zaten çıkmıyordu odadan.
vay bak. Hocama hemen gelmiş.
Bakayım.
<laughs> dur, dur içeriye göndereyim de bunu bir şey yapalım ya. Güzel. Arkadaşlar bunu bir hemen. Hocam şunu soracağım. Şimdi e, önce sebebini soracağım. Çünkü o sezonun sonuna bir gidelim mi? Yani e, Fenerbahçe Galatasaray derbilerinde aslında güzel anılarla hatırlanabilecek bir derbi değil. Çünkü sulu derbi olarak tarihe adı geçen bir derbi. Büyük olayların yaşandığı, meşalelerin, suların atıldığı bir derbi. Ve Fenerbahçe şampiyon olarak çıktı o sezon Ali Sami Yen Stadı'na. Hakem Bülent Demirlek, Ümit ilk on birde, Tümer ilk on birde, Tümer Metin ilk on birde.
Ben ben yedeğim.
Hocam siz yedek kulübesindesiniz.
Yedeğim ben. Evet.
Neden? Onu soracaktım ben de. Öyle başlayayım.
Neden o? iki bin Zico zaman değil mi yine şampiyonumuz?
Hmm.
Tabii tabii iki bin altı iki bin yedi.
Ben işte son dönemlerde biraz şey yapmaya başlamıştım abi. Performans düşüklüğü vermişti. Zico'yla konuştum, sonra Serdar oynamaya başladı. Sonra altı hafta falan, evet.
Serdar oynadı değil mi? Son beş altı maç Serdar mı oynadı?
Evet, beş altı.
Doğru mu hatırlıyorum?
Ya beş altı olmasa da yani yanlış sekiz altı mı?
üç dört maç mı?
Öyle bir şey çok değil.
Ee, Mateja Kezman'la İnönü'de kazandığımız maç sen varsın kalede, Serdar mı var?
Hatırlamıyorum abi.
Aynı sene.
Aynı sene de hatırlamıyorum.
Ee, çünkü o da ligin son beş haftasına falan tekabül ediyor.
Hatırlamıyorum. Olabilir.
O yüzden dedim.
Olabilir.
beş altı maçı buluyor olabilir Serdar'ın oynadığı.
İzmir'de şampiyonluğumuzu garantilemiştik galiba. İzmir, İzmir.
İzmir'de. Tabii tabii İzmir'de Fenerbahçe şampiyonluğunu garantilediği maç.
Evet.
Ben de yanlış hatırlamıyorum.
Trabzon maçı.
Ben, ben de yanlış hatırlamıyorum.
Trabzon maçı.
Evet, erteleme
Maç.
Tabii tabii Trabzon maçı.
şey olarak, e, daha doğrusu tarafsız saha olarak.
O maçta şampiyonluk garantilenmişti.
Evet. iki bin altı iki bin yedi ile ilgili olarak yani o, o maça dair olan anılarınız neler var peki?
Sulu derbiye mi?
Sulu Derbi ile ilgili olarak.
Ben bir tane yanlışlıkla poşet at, açtı, <laughs> aldım bir yerde. Poşetin içinde neler vardı? <laughs>
Bir yandan da görüntüler de fotoğraflar halinde gelecek tabii ki.
Ersin, üzerine çok konuşulan bir maç. Yani bizim günlük hayatımızda da bunca sene geçmiş olmasına rağmen çok ikonik bir maç oldu. Gönül ister ki başka pozitif anlarıyla analım.
Ki şu ana kadar hep güzel şeyleri de konuştuk tabii ki yani, evet.
Konuştuk. Ee, belki de en güzel karelerden biri Ümit Özat'la Rigobert Song'un verdiği bu kare.
O da yıllar sonra Ümit Hoca da açıklamıştı şey diye. Ne konuştunuz derken Köln'e transferi, Song da daha önceden Köln'de oynadığı için ondan kulüple ilgili fikir aldım diye ifadesi vardır.
Ha. Yani ortalık yangın yeri, Ümit Hoca'nın hiç umurunda falan değil. O Köln'e transferini konuşuyor orada. Şey, e, Volkan, Volkan da orada tabii ki. Onun da duygusu önemli ama benim açımdan şöyle. Zaten şampiyon olmuşsun. Ve biz büyük bir eğlence yaparak çıktık Ali Sami Yen'e.
Biz o, yani o şampiyonluktan önce, yanılmıyorsam iki hafta önce mi garantilemiştik?
Tabii tabii.
Öyle bir şeydi. Biz her akşam bir yerde kutlama yapıyorduk. Yani antrenman yapmıyorduk, kutlama yapıyorduk.
Evet.
üç dört günü eğleniyorduk, maça çıkıyorduk.
Tabii tabii.
üç dört gün yani antrenmanları eğlenerek yapıyorduk.
Maça çık.
Ve hakikaten oraya da öyle antrenmansız gidip çok rahat çıktığımız maçtı.
Evet evet. Ben çok iyi hatırlıyorum.
Ama tabii ki şampiyonluğun vermiş olduğu
Ve şöyle Ersin, yani çok net söyleyeyim ben. Yani sahada olduğum için söyleyebilirim bunu. Yani maçtan önce de şöyle bir gerginlik olmuş seyirci e, bizim tarafta, yani Fenerbahçe camiası için söylüyorum. İşte şimdiki başkan Sayın Ali Koç, o zaman başkan Aziz Yıldırım falan.
Ali abi, Aziz Bey'in kardeşi Ali Yıldırım.
Ali Yıldırım, evet.
O konuştuk kendi aramızda da falan, telefonla da bütün hafta içinde. Herkes şey diyor yani çok eğlendiniz. Bak ne olursa olsun Galatasaray maçı var.
Yenmemiz lazım.
Fiyakamız bozulmasın, havamız bozulmasın, şampiyon olmuşuz ama önemli. İşte bu o zamanlar devam eden o altı sıfır hikayesi, aman başımıza bir kaza gelmesin endişesi var Fenerbahçe tarafında. Çok dağıldınız bütün hafta, eğleniyorsunuz, ne olacak Galatasaray maçı falan. Biraz böyle bir rehavet varken yine söylüyorum, üstüne basa basa seneler sonra Galatasaray seyircisinin, taraftarının gösterdiği o reaksiyon, sular, mular atılınca biz ne oluyoruz ya, biz de buraya şampiyon geldik, hayırdır ne oluyor falan demeye başladık. Bir ke- sahaya geldin yani. Normalde çok böyle oynayalım bitsin havasındaydık.
Sen seyirci takımı şey yaptı.
Ya o yağmaya başlayınca e, tamam ama o kadar da değil diyorsun.
Ayağa kalktı.
Ben de buranın şampiyonu geldim buraya. Bu ligin şampiyonu benim diyorsun. Ya ne oluyor falan diyorsun o yağmaya başlayınca. Bir de saha içi gerginlikleri oluyordu onlar. Mesela itişler, kakışlar, konuşmalar. Ee, o zaman bir reaksiyon göster, göstermek istiyorsun ve başka bir şeye dönüşmüştü. Üzücü. Bakarsan şimdiki yeni nesle şunu çok söylüyorum mesela. Abi fotoğrafta olacaksın. Fotoğrafta. Bak ikonik fotoğrafların içinde olacaksın Ersin.
Sizin bu maçla ilgili bir ikonik e, görüntünüz var ama e, fotoğraf olarak veremiyorum.
Meşhur.
Yani bazı e, fotoğrafları aslında e, ekrana getiremiyorum.
Alkışladığı an. Alkışladığı anı mı diyorsun?
Yayın görüntüsü olduğundan dolayı. Bunlar direkt ajansın fotoğrafları.
Ama şunu söyleyeyim.
Onu söyleyeyim ben.
Bak onu da senin aracılığınla izleyicilerimizle paylaş.
Yoksa birçok, evet orada çünkü siz işaret ediyorsunuz normalde. Şansal abi kulakları çınlasın, buradan da selam saygılar.
Atakan yazdı. Bizim sevgili Atakan Kurt yazdı K J'sini onun.
Yok, evet, maraton programında derbinin perde arkası diye vermişlerdi.
Alt, altyapısını. Perde arkasında aynen o şekilde verildi ve günümüze kadar oradan geldi.
Aynen.
O ifadeler bana ait değil. Önce onu söyleyeyim ben.
<laughs> Tümer Metin'den yıllar sonra gelen itiraf.
Ya bak Atakan Kurt, Atakan Kurt K J yazıyor. Benden daha kötüsü çıktı diyorum ağzımdan. Yani söyleyemem onu burada.
<laughs>
Öyle
K J'yi söyleyip şey atın atın siz attıkça biz atıyoruz, gol atıyoruz ha.
atın atın da biz de atmaya devam ediyoruz. Yani böyle bir şey çıkmaz benim ağzımdan. Bilenler bilir beni. Yani benim ağzımdan daha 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 sinkaflı şeyler çıktı. Çok net söyleyeyim yani. Ee, hikaye de şöyle. Aslında dönüp bakmayacağım bile. Yağıyor. Bizim Haydar abi vardır. Haydar Özdemir, milli takım fotoğrafçısı. Hepimiz tanırız. Selam olsun Haydar abiye.
Selamlar, tanımaz mıyım? Tabii Haydar abiye.
Haydar abi bir fotoğraf vermişti o maçtan bana. Hala evde duruyor o fotoğraf.
Şimdi sağ balık sırtı yersin böyle. Eski Ali Sami Yen. Kulübenin oradan tam hizadan çekmiş Volkan.
Çıkmaz.
Sular atılmış. Ben böyle sanki su... tövbe aşağı yani. Suyun üstünde gibi duruyorum. Yani bu balık sırtından. Gözükmüyor ayaklarım. Böyle sular da birikmiş. Çok güzel bir fotoğraf. Şimdi böyle sürekli yağıyor üstüme. Ben de duruyorum. Bir faul kazanmışız. Alex yok o gün. Bana düştü duran toplar. Neyse tam böyle keseceğim. Yağıyor yağıyor. Yağıyor. En son bir tane sırtıma geldi. Tamam mı? Sırtıma gelince bir kahkaha koptu. Yani, yani reaksiyon tepki.
Maç bir sıfır değil mi o sıra?
Sıfır sıfır.
sıfır sıfır evet doğru.
Kahkaha kopunca ben de döndüm. Ya bravo ya, yüz tane attınız bir tane vurabildiniz diye sadece bunu söyledim ağzımdan. Tamam mı? Sonra yine yağmaya başladı. O yağış altında kestim.
Lugano.
Edu mu indirdi, Lugano mu indirdi, Lugano mu indirdi, Edu mu indirdi?
Lugano golü attı.
Biri vurdu, gol oldu.
Evet, Lugano.
Lugano, Lugano, Lugano.
Lugano mu atıyor golü?
Lugano, Lugano.
Ha. Edu indirdi, Lugano vurdu.
Evet.
O zaman dönüp başka şeyler söyledim. Ya işte ne yapıyorsun? Çünkü sokma arı kovanında çobağa. Ya benim sahanın içinde oraya dokunabilecek maharetim var. Yapma onu yani.
Şimdi oradaki maçtaki görüntülere, fotoğraflara bakıyorum. <laughs> Ümit Karan'ı hiç göremedim. Abi Allah'ını seversen sen neredeydin? Yani o esnada. Harbiden Ümit Karan'ı hiçbir karede göremedim ben.
En celal, celallenen kimdi biliyor musun? Oynamıyordu o gün Hasan Şaş. Lugano ile bir hesap gütmüş kendince kafasında.
Maç öncesinde de vardı tabii tabii, evet evet.
Maç öncesinde falan. Yani biraz biraz etkisi de var Hasan Şaş'ın bu yaptık olanlardan yani o, o görüntüden. Açık söylemek gerekirse. Bir de Necati. Necati de mesela çok severim Necati'yi. Hala görüşürüz, konuşuruz. Necati de böyle çok ateşli ateşli gelmişti. Soyadı gibi. Ümit yok. Ümit girmez oralara ya.
Yok yani olayların içerisinde hiç var mı sizin olay olay, olay?
Bir kad- bizim İnönü'deki maçta
Ya niye Volkan'la Lincoln arasında yine ben girdim o zaman. Ben ay şeydim yani şey yap, ya oyuncular arasında şey yapmıyordum ben ya.
evet evet.
Bir ama ta, tabii canım.
Volkan Lincoln olayı da enteresandı değil mi?
Kaşındı ama.
Ama o kaşındı biraz değil mi?
Tabii o ama biliyorum ben olayı. Ben tam oradaydım çünkü o
Kaşındı değil mi biraz?
ya ayıp etti.
Ayıp et.
Türkçe konuştu bir de.
Kaşındı, kaşındı.
Yani o kimse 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 o cümleyi söyle
Onu her yerde aradık. İstanbul'da şeyini bulamadık abi. Statta yoktu dedi. <laughs> Ben şey, Ümit abi dedi ki stat'tan çıkmış dedi. Yok dedi. Sonra her yere baktım İstanbul'dan da çıkmış.
Hocam ma- şey hocam
ama çok ağır ağır şey söyledi.
Ayıp, ayıp.
maç sonunda direkt olarak zaten şeyi çıktı o zaman adı e, Lig T V e, röportajını hatırlıyorum ben.
Ayıp şeyler söyledi.
E, sahada e, öyle söylemek kolay da ben dedi kendisine buradan davet ediyorum dedi. Mümkünse şimdi gelsin ya da sonra bir yerde bir karşılaşalım da bana söylesin o lafları diye.
Yani yaşandı bitti.
Yaşandı bitti.
Mesela biz
Saygısız.
O da o da güzel, o da güzel anı.
gece geziyorduk. Gece, gece.
O da güzel anı.
Benim gece gezerken en yakın arkadaşım oydu mesela. Gece geziyorduk biz abi.
Ümit abi herkesin arkadaşı.
Herkesin arkadaşı o.
Be- beraber bak, takım arkadaşı değildik.
Benim de arkadaşımdı.
Şimdi birbirini yiyor, birbirini yiyor taraftarlar ya. E gece geziyorduk biz işte, biliyor yani. Nerede görüşsek sarmaş dolaş olurduk yani.
Hocam
Ama herkes öyle değildi ya.
Herkes değildi, evet doğru.
Değildi değil. Herkes değildi.
tabii tabii kesinlikle. Ya bazılarıyla saha içerisinde yaşa.
Volkan maçtan sonra Volkan maçtan sonra beni aradı.
O maçtan sonra.
Tabii tabii. Abi sen hariç hepsini. <laughs>
Öyle değil mi şimdi?
Hepsine selam söyledi. <laughs> Hepsine selam söyledi.
O kadar ama çok hakikaten ben tam o cümleyi kurduğumda çünkü yanında duruyordum.
Ağır, ağır.
Ben böyle şok oldum yani.
Çirkin ya.
Evet evet.
Çok çirkin bir şeydi.
Yani şöyle gerginlik olur, sataşma olur.
Abi gerginlik zaten oluyor.
O tabii tabii o esnada
Yani herkesin
Ya şey
ama
arasında.
hakaret de edebilirsin.
a, ha bazen ağzından ama onun da bir raconu vardır ya.
Hakaret de olabilir anladım ama hakaretin bir sınırı var. Anladın mı yani? Bir de hani Türkiye Türkiye'nin bir sınırı var.
Yani o da o da bir e,
Tabii tabii.
tabii tabii onu diyorum.
Onlar bilmedikleri için, bilmedikleri için öyle.
Türk milletin bir sınırı anladın mı? Ha.
Şimdi adamlar da her şey normal abi. Yani bizde öyle bir şey yok.
Tabii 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 doğru.
Biz kaldıracağımız şeyler var, kaldıramayacağımız şeyler var.
Her neyse. <laughs> o o derbiyi de böylelikle iki sezon iki sezon diyorum iki derbide iki bin altı iki bin yediyi de değerlendirmiş olduk. Ee, o da o yıllara ait olan anıları ve bu gecelik derbi bölümü içerisinde hiç olmazsa ilk derbileri olduğundan dolayı Volkan Hocam'ın ilk derbisi, Ümit Hocam'ın ilk derbisi, Tümer Hocam'ın ilk defa Fenerbahçe formasıyla Galatasaray'a karşı oynadığı maç. Çünkü daha önceden Beşiktaş formasıyla zaten bu derbilerin heyecanı yaşamıştı ama ilklerin heyecanını bizimle paylaştılar. Güzel de bir muhabbet oldu yalnız. Keyifli bir muhabbet oldu.
Bir de gollerimizi getirirsek bir daha.
Bence bunları yapmamız lazım Ersin yok.
Şu fotoğraf hazırmış. Meşhur fotoğraf hazır.
Hangi fotoğraf?
Aha geldi.
Bakayım, merak ettim fotoğrafı.
Fo- formaların takas edildiği, işte
Bak gördün mü?
<laughs>
Ben hatırlıyorum ya.
Ümit Karan'ın üzerinde Beşiktaş forması, Tümer Metin üzerinde Galatasaray forması.
Yemin ederim sadece sadece başkanı yap.
İbrahim Seten'in. İbrahim.
İbrahim Başkan çok iyi bilir bu işleri biliyorsun da.
Bilmez mi ya?
Uzmanlık alanıdır o konuda.
Bilmez mi? Tabii tabii. <clears throat>
Güzel program oldu programda. İzliyorum ara ara. Geliyor denk.
Pazartesi sağ dışı.
Vallahi tekrarı mekrarını.
Evet evet.
Bir şey söyleyeceğim. Şunu aklayabilmek için var ya ne vakit harcadık biliyor musun? Şu fotoğrafı aklayabilmek için. O zaman.
Aklayabilmek için.
Evet. Sadece Adnan Polat'ı, Sayın Başkanı, o zaman Galatasaray Başkanı'nı Nişantaşı'nda o meşhur Abdi İpekçi'de bir tane restoranda yemek yerken gördüm, selam verdim diye.
Peki hiç Galatasaray'dan teklif aldınız mı?
Aldım Fatih Hoca zamanı. Söylüyorum ben. Söyleyeyim bak yeri gelmiş.
Aldınız.
İlk defa söylüyorum bunu. Fatih Hoca istedi Galatasaray zamanı.
Nerede oynarken?
Ben Beşiktaş'ta oynuyordum. Evet.
Beşiktaş'ta oynarken.
Ben de aldım.
Volkan Hocam kimden?
Galatasaray'dan Mehmet Cansun zamanı Kartal'da oynarken aldım. Egemen'le beraber.
Ha, beraberdiniz orada, doğru.
Ee, evet, ikimizi birden almak istediler ama sonra bonservis bedelini e, bir şekilde halledemedikleri için olmadı. Ben Beşiktaş'ta da görüştüm. Beşiktaş da beni çok almak istedi. İlk Beşiktaş Sinan abidir, evet, beni Kartal'dan isteyen.
Kartal'dayken.
Sonra Galatasaray'dır, en son Fenerbahçe'dir.
Ersin, ayıp mı günah mı?
Yo, olur mu ya, ne kadar güzel.
İstenilmek ne kadar güzel bir şey ya.
Ta- tartışmasız tabii canım. Ya ilk defa da duyuyoruz en azından.
En çok en çok en çok en çok rahmetli İlhan Cavcav istemişti beni en çok.
Ben en azından ilk defa duyuyorum bunu mesela.
Hatta yine Kartal'a gidip geliyorum. O zaman evet.
Rahmetli iyi yatırımdan anlar ama.
O, o zaman Kartal'a gidiyorum şeyle işte Fındıkzade'de oturuyoruz. Fındıkzade'den Eminönü, Eminönü'nden vapurla Kadıköy, Kadıköy'den E beşten mavi şapkalı minibüsler vardı. Ona binerdim, Kartal'a giderdim. Bir gün aradı. O zaman minibüste en sağda oturuyorum. Hep arkada oturdum köşede. Ayaklar uzun diye sığmıyorum şeye. <laughs> O önde sıra olan tarafa. Sağ taraf boş duruyor önde böyle. Orada oturuyorum, telefon çaldı. O zaman da üç yüz seksen sekiz yine şeyde reklam yapmam, telefon var. Açtım böyle, merhaba dedi. Beni İlhan Cavcav dedi. Ben bir aradım. Ee, sağda inecek var. <laughs> İndim aşağı, buyurun başkanım dedim. Rahmetli. Dedi ki ben seni çok istiyorum dedi. Başkanım dedim valla teşekkür ederim falan ama ben <laughs> konuşamıyorum yani, anladın mı? Başkanım sağ olun falan filan dedim. Ondan sonra Fenerbahçe muhabbeti başladı. Sonra Rüştü abiyle, işte Rüştü abi var, Recep var, Oğuz var. Erdinç abi de benim menajerim. Buradan da ona da selamlar olsun. Hala da hala da abimdir,
Ha, Erdinç abi. Evet.
Erdinç Şehit,
menajerimdir.
Erdinç Şehit,
selam olsun Erdinç Şehit.
Dünya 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 iyisidir yani.
selamlar. Çok, ben de çok severim.
Ee, ondan sonra beni Fenerbahçe'ye götürdü. İşte görüştük falan filan. Ee, yolda E beş kenarında bana dedi ki bak dedi, İlhan Cavcav istiyor, forman orada asıl dedi, alıp giyeceksin dedi. Ama dedi burası Fenerbahçe, geldim yedek de bekle. Abi dedim biz Fenerbahçe'yiz, Fenerbahçe'ye Fenerbahçe'ye gidelim dedim. Yedekte otursak orada olalım dedim. Öyle geldik. Belki Gençler Birliği'ne gitsem yine bu kadar uzun soluklu Fenerbahçe'de kalamayacağım. Yani hep şeyler, kararlar, işte o anki verilmiş doğru zamandaki hareketler hayatımızın bir parçası. İyi ki bunları yaşamışız.
Tabii. Hocam Fenerbahçe'deyken hiç aldınız mı Beşiktaş'tan veya Galatasaray'dan?
Fenerbahçe'deyken Beşiktaş'tan aldım bir kere.
Beşiktaş'tan.
Evet. iki bin sekiz iki bin dokuz Avrupa Şampiyonası'ndan sonra.
Kim? Kim?
Benim sözleşmem bitmişti. Ee, Avrupa Şampiyonası'nda da çok iyi bir sezon geçirmiştim. Ama e, tabii ki bizde şöyle bir şey var. Biz teklif aldıktan sonra o sıralar biz her şeyi söylüyorduk yani Fenerbahçe Kulübü'ne. E, başkanımız da Sayın Aziz Yıldırım bize ne derse biz her zaman onun dediğini yaparak e, devam ettik yani. O zaman istemeler önemli değildi bizim için. Bizim için önemli olan bizi bırakıp, yani bizi isteyip istememeleriydi Fenerbahçe takımının.
Doğru. Ümit Karan, Beşiktaş'ı az önce söylediniz.
Beşiktaş söyledim. Genç, gençlerde de Beşiktaş istemişti.
Fenerbahçe'den hiç teklif.
Fener de istemişti gençlerdeyken.
Hı hı.
Galatasaray'dayken Beşiktaş ilk başta istedi. iki bin yedi sezonu şampiyon olmadığımız sezon, şampiyon olduğumuz sezonun başı.
Şekip Bey aradı. Aziz Bey'le beraber. Başkanla. Seni istiyoruz dediler. Konuşuruz dedim. <laughs>
Konuşuruz demiş. Konuşuruz.
O ara haberlere çıktı. Ümit Fenerbahçe'ye gidiyor. Ben hiç ama bak benim konuşmam bu ama ha biliyorsun hemen o uçtu, gitti, kaçtı. Daha karar vermemişim. Antrenman çıkıyorum Kali Feldkamp sana. <coughs> Feldkamp geldi bir de beni idmandan kovdu.
Ama tabii de Fenerbahçe'li havası var ya. Fenerbahçeli gibi.
Allah korusun. <laughs> Neyse.
Duydun ama ha, bak ne dediğini.
Tabii tabii. Antrenmandan kovdu beni. Fanatik foto maçta işte Ümit Karan Fener yolunda falan manşetler. Allah ben daha bir şey ağzımı açmamışım da hani gidiyorum falan kulübü de bir talepte bulunmadım yani. İdmandan kovdu. Ben de sinirlendim aradım. Hatta de, taraftar gruplarında da tanıdık vardı. Onları da aradım. Ben gelirsem hani nasıl karşılarsınız falan tribe giriyorum yani. Yeşilköy'e kahveye git. Bizim orada oturduğumuz Röne Park'ın orada bir kafe var. Onun karşısında oturdum. Kara kara düşünüyorum. Tamam Fener okey. Şimdi tam, tam okey oldu. Rakam da iyi.
Kolay iş değil o iş.
Rakam da iyi ama ben gönlüm gitmiyor.
Kolay iş değil o.
Ama maddi olarak git diyor.
Var, imkan var.
Yani rahmetli Özhan Canaydın aradı beni. Oğlum senin bonservisin bende. İstiyorsan vereyim bonservisini. Kaç para istiyorsan onun bedelini verdiler gidersin. Ama dedi ki bu takımdan gidersen Galatasaray Ümit Karan olarak hayatına devam edemezsin dedi. Tercihini yap dedi. Gittiğin an Ümit Karan olursun. Gitmediğin an Galatasaray Ümit Karan olursun dedi. Ben de Galatasaray Ümit Karan olmaya devam etmeye karar verdim.
Güzel anlattı. Finali güzel yaptı. Duygulu yaptın. Rahmetli Özhan Canaydın'ı
Allah rahmet
Allah
Allah rahmet eylesin.
eylesin.
Ben
Allah
rahmet eylesin.
çok
Çok
rahmet eylesin.
severdim.
çok güzel insan.
Sağ olsun sürekli konuşurduk. Benim programıma da çıkmışlığı vardır. E, A T V'de çalıştığım dönemde.
Çok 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 kibar bir insandı.
Çok, çok başkaydı. Gerçekten çok başkaydı. Mekanı cennet olsun diyelim.
Bugün nostalji oldu böyle yalnız.
Çok güzel oldu ama.
Anılar, anılar, anılar.
Anılar. Anılar ilk defa
Bu, bunu yapmamız lazım ara sıra. Bu programda.
her zaman.
Bence her zaman yapalım.
Vallahi.
Her zaman. Yarın da var zaten.
Vallahi çok önemli. Vallahi.
Yarın da düşünün şurada değerlendirdiğimiz dört tane derbi.
Vallahi çok önemli ya. Yemin ederim.
Benim daha golleri gelecek sıra.
Çok...
<laughs>
Eyvah, bitmez senin gollere gelecekse.
Yarın senin golleri vereceğim, merak etme.
Vereceğim değil mi?
Bir tanesini bugün verdim.
<laughs>
Yani mağlup olduğunuz maç ama yarın kazandığınızı vereceğim söz.
Ama bay, baya, baya gollerim var mı derbilerde biliyorsun değil mi?
<laughs>
Fener'e karşı.
Fener, Fenerbahçe'ye kupa var zaten. O meşhur Lincoln mevzusu.
Aynen.
iki sıfır kazandığı maç var Galatasaray'ın.
İşte bir bir mi?
Toplamda şeyi merak ettim. Gençler Birliği'nde kaç tane Fenerbahçe'ye golünüz var diye.
Kaç? on üç mü?
altı tane.
Gençlerde.
Evet.
Gençlerde tabii toplamda on üç galiba.
O
Galatasaray, Beşiktaş, Fener toplamı.
Ama Galatasaray, ben sen bilmiyorsun, Galatasaray'da çok gol attım.
Fe A,
Hayır, onun toplamı, onun toplamı on üç
Gençlerde oynarken.
şöyle şu, o, siz büyüklere toplam olabilir.
diyorsun. Onu soruyorum. Üç büyüye toplam on üç.
Fenerbahçe'de Fenerbahçe'ye altı tane var.
Gençlerdeyken mi?
Gençler Birliği'nde oynarken.
Tamam.
Galatasaray'a var. Beşiktaş'a var. Trabzonspor'a var.
Sen Gençler Birliği'nde nereden geldin abi?
Hepsine, dört büyüklerin hepsine var.
Almanya.
Almanya'dan. Hangi hangi nereden Almanya?
Beşiktaş'ı atamıyordu, Fener'e atıyordu.
Yok ya, olur mu?
Berlin, Türkiye Spor.
Gençler Birliği'nde Beşiktaş'a golü var.
Bizim zamanımız yok şeyde, Galatasaray'da diyorum.
Ha yok, Galatasaray'a değil. Ya Gençler Birliği'ndeki herkes şey diye
Ben büyük maçların adamıyım.
Beşiktaş'a daha az atıyordun ama.
hatırlıyor ya Gençler, çünkü fragman.
Atı Beşiktaş'ı.
Bir şey söyleyebilir miyim ya?
Evet, Beşiktaş'a biraz daha az ama şey abi Rüştü abi nereye gidiyorsa ben oraya gidiyorum.
Fener'e de Fenerbahçe bak bak.
Rüştü abi kovalıyordum ben. <laughs> Geçen değil mi havaalanında karşılaştık. Buradan mı atacağım bana dedi. <laughs> Çok severim Rüştü abi ya. Çok iyisin.
Rüştü Hoca ben de çok severim tabii ki. Rüştü Hocam'la ben bin dokuz yüz doksan yedi yılında tanışmıştım.
Ama hiç boş geçmiyordum.
Ama o beni tanımamıştı. Ben onu tanımıştım tanıdığımdan dolayı. Ya şöyle tanımamıştı derken ben o zaman ismimi vermeyeyim. İstanbul'da bir otelde resepsiyonist olarak çalışıyorum.
Hmm.
Çalıştığım otelde ön bürodayım yani. Rüştü Hoca'nın da o gün orada düğünü vardı. Girerlerken ben o vesileyle görmüştüm yani. Rüştü Hoca'yı <laughs> görmüştüm, o beni tanımamıştı derken.
İşte abi.
<laughs> Futbol dünyasında da böyle bir şeyim olduğu için hevesim, ondan sonra sürekli olarak hep böyle hayranlık beslediğim için.
Rüştü Reçber de büyük kaleciydi ha.
Çok.
Çok.
Vallahi bak.
Ya bir İngiltere maçı oynadı.
Bak çok enteresan bir kaleciydi abi.
Biz Ümit Milli takımındaydık. Abi böyle bir şey olamaz. Ben hayatımda böyle bir kaleci performansı canlıda izlemedim yani.
Çok enteresan bir kaleciydi abi.
İnanılmaz. Vuruyorlar vuruyorlar çıkıyor. Vuruyorlar vuruyorlar çıkarıyor. Vuruyorlar vuruyorlar çıkarıyor. İnanılmaz maç.
Rüştü de böyle büyüyerek gelirdi. Kendi kendine has stili. Mesela Volkan'ın stili daha başkaydı.
Çok iyi, çok iyiydi.
Karşı karşıya da. Biz de oralara dikkat ederiz ya mesela nasıl gelir kaleci.
Tabii.
Mondragon başka gelir, Cordoba başka gelir, Rüştü Reçber başka gelirdi böyle. Bir, bir değişik stili vardı Rüştü'nün. Büyüyerek gelirdi ya.
Hocam idolünüz kimdi? Var mıydı yani daha doğrusu?
Ya ben Buffon yine Ümit Milli takımındayken İtalya Türkiye A milli takımı oynarken Buffon'u görmüştüm. O zaman ufaktı Buffon. on yedi yaşında yok. yirmi, ben on yedi yaşındaydım. O yirmi yaşında falan, üç yaş büyük benden. Ee, orada bir ısınmasını izledim. O günden itibaren ona bir semp- yani idol değil de böyle bir takip etmeye başladım. Ee, tanıştım da kendisiyle hakikaten. Yani bir insan hem Juventus'ta hem şeyde milli takımda bu kadar kalıyorsa çok büyük kaleci ve çok iyi bir karakter.
O da çok büyük kaleciydi ya.
Biz son işte iki bin otuz iki Futbol Elçiliğinde İtalya ile beraber biliyorsunuz işbirliği yapıyoruz.
Evet.
Orada tanışma fırsatım oldu ve şunu dedim hakikaten. Ya sen durup dururken Buffon olmamışsın dedim. Hakikaten adam hem karakteriyle hem kaleciliğiyle bence çok benim için bir Buffon'dur bir de Neuer'dir. İkisi bence benim gördüğüm en iyi kaleci.
Ee, sizi en fazla tedirgin eden kaleci kimdi? Kariyeriniz boyunca.
Vururken aklınızı çelen yani. Kaleye baktığınızda sizi tedirgin eden.
Ben çok kimseden korkmuyordum ya.
Korkma değil canım. Yani sizi tedirgin eden diyorum.
Bence kaleciler ben... Yok benim...
Yoktu.
Stoper beni tedirgin edebilir ama kaleci beni etmez.
İyi kaleciyi soruyor ya. Sana göre en iyi kaleci kimdi?
Evet, sana göre en iyi kaleci yani.
Ya Volkan'ı saymama gerek yok tabii yani.
Beni sayma abi, beni sayma.
Saymıyorum zaten.
Beni sayma.
Sen zaten biliyorsun.
Beni seviyorsun diye öyle söylüyorsun.
<laughs> Ben, benim gördüğüm en iyi kaleci Taffarel.
Taffarel.
Taffarel iyi kaleciydi, evet.
Tartışmasız. Tartışmasız en iyi kaleci gördüm.
Taffarel büyük kaleciydi, doğru. Rüştü
Cordoba,
Cordoba.
Reçber büyük
Mesela bence
Cordoba iyi kaleciydi.
kaleciydi.
Cordoba harcandı.
Cordoba iyi kaleciydi.
Harcandı abi. Hasan Kabze'ydi onu ama.
Doğru. O sezon.
Ama o böyle bir kaleci ben yani evet.
İnönü Stadı'nda iki bir biten maç.
Onu da konuşuruz. O da başka hikayedir mesela.
Evet. O da Beşiktaş Galatasaray derbilerinde konuşuruz.
O da o da başka
Mesela
Hikaye çok
hikayedir.
Cordoba iyi kaleciydi.
güzeldi.
İyi kalecidir.
Bu masada
Mesela
Cordoba bir santrafor oynar. Volkan'dan iyidir santraforda söyleyeyim.
ayak böyle ayak olur mu ya?
onu, onu kabul etmem.
<laughs> Çok iyi santrafor oynar ha.
Biliyorum biliyorum. Geçen bahsettik ya hatta.
Of.
Evet.
Onu kabul etmem.
Hatta bak geçen bahsettik dedim ya. Samet, sevgili Samet programı seyretmiş.
Güzel mi?
Ee, Samet Güzel. Buradan selam olsun.
O da o da o da gelmiş.
Dur bana ins- Samet Güzel Insta- Instagram'a yazmış.
Samet Başkan mı? Samet Başkan.
Hemen bir bulayım da bir saniye. Ne yazdığını çok güzel bir şekilde.
Şey mi? O Zico'nun dediği konuyu mu yazmış?
Bir dakika hemen söyleyeyim. Samet ne yazmıştı? Hemen orayı açıyorum. Bir ara bir hafta diyor forvetler sakattı. Ciddi ciddi diyor. Aralarında konuştular. Acaba Volkan Demirel'i gerçekten e, oynatsak mı santrafor olarak diye.
Düşün işte Zico'nun hocalığını düşün.
Yani
Buradan yola çık işte bak.
<laughs>
Ciddi ciddi düşün buradan bak. Olur mu öyle şey ya?
burada bir ironi mi var?
Nereye oynatıyorsun ya?
Hangisi var? He?
Nereye oynatıyorsun ya?
Ya oynatamaz yani ama adam yani.
Hayır. Biraz Zico, Zico diyor, diyor ki Samet, kendi aralarında ekiple beraber konuştular. Zico diyor biraz destek görse, fikrini Zico atmış ortaya.
Ama oynatamaz. Öyle bir dünya.
Biraz destek görse, niye?
Ya nasıl oynatacak Ersin? Olur mu öyle ya?
Abi ne
Tamam da e,
Ne yapacaksın?
Fenerbahçe'de oynatamaz.
Aragones'te Gökhan Gönüllü stoper oynattı.
Abi Gökhan Gönül oynar.
O ayrı bir şey.
O başka bir şey.
Gökhan gelir oynar.
O başka bir şey. Oynatamaz.
Hocam ne hikaye olurdu yalnız var ya. Düşünsenize on bir açıklanıyor.
Müthiş hikaye olurdu.
Kalede kim vardı?
Bir de, bir de gol atıyormuşum.
<laughs> O, o, ya, kalede ya düşünsenize.
Bir de gol atıyormuşum.
Serdar Kulbilge oynardı o zaman.
Kalede Serdar
Serdar vardı, evet.
Ya da Rüştü var mıydı?
Kulbilge on bir açıklanıyor.
Rüştü abi yoktu.
Millet neye uğradığını şaşırdı
Var mıydı?
Yok muydu ya?
yalnız.
Vardı vardı.
Vardı ya. Vardı.
Rüştü vardı.
Rüştü abi vardı.
<laughs> Dünya futbolunda acayip bir hikaye olurdu.